Merhaba arkadaşlar, bugün borsada düzenli ve sürdürülebilir bir gelir elde etmenin en popüler yollarından birini konuşacağız. Temettü yatırımı. Temettü, şirketlerin karlarını hissedarlara dağıtmasıdır ve pasif gelir için harika bir yöntemdir. Bu videoda temettü yatırımıyla başarıya ulaşmak için 5 altın adımı adım adım inceliyoruz. Öncelikle temettü nedir? Temettü bir şirketin elde ettiği karın bir kısmını hissedarlarına nakit veya hisse senedi olarak dağıtmasıdır. Yani şirket size diyor ki bizimle yatırım yaptığın için teşekkürler, bu karın bir kısmı senin. Peki temettü neden bu kadar önemli? Birincisi, temettü size düzenli bir gelir sağlar. Diyelim ki hisse fiyatları düşüşte ama siz yine de temettü alıyorsanız bu cebinize giren nakit akıştır. Hisse düşse bile kardan pay alırsınız. İkincisi, temettü yatırımı uzun vadeli düşünenler için harika bir stratejidir. Pasif gelir elde etmek isteyenler, emeklilik planı yapanlar ya da bu temettüyle yeni hisse alayım, yatırımımı büyüteyim diyenler için biçilmiş kaftan. Basit bir örnek. Bir şirketin hissesini 50 liradan aldınız. Şirket yılda hisse başına 5 lira temettü ödüyor. 100 hisseniz varsa her yıl 500 lira nakit cebinize girer. İster harcarsınız, ister yeniden hisse alır, yatırımınızı büyütürsünüz. Peki nelere dikkat edilmeli? Unutmayın, her şirket temettü ödemez. Genelde köklü, düzenli kar eden şirketler temettü dağıtır. Yeni kurulan veya büyümeye odaklı firmalar ise karı içeride tutmayı tercih edebilir. Bu yüzden yatırım yapmadan önce şirketin temettü geçmişine, karlılığına, ödeme istikrarına mutlaka göz atın. Ayrıca temettü sabır işidir. 3 ayda zengin olayım kafası burada pek işe yaramaz. Disiplinli olup uzun vadeli düşünmek şart. Son olarak temettü sihirli bir değnek değildir. Hisse fiyatı sert düşerse temettü geliri zararınızı tamamen karşılamayabilir. Bu yüzden temettü yatırım planınızın sadece bir parçası olmalı. Risk toleransınıza ve hedefinize uygun şekilde kullan. Şimdi temettü yatırımının ikinci adımına geçiyoruz. Yüksek temettü veren şirketleri nasıl seçersiniz? İlk olarak nelere dikkat etmelisiniz? Sadece o anki temettü verimine odaklanmayın. Önemli olan şirketin geçmişte düzenli temettü ödeyip ödemediği ve finansal yapısının sağlamlığı. Kar istikrarlı mı? Nakit akışı güçlü mü? Borçlar kontrol altında mı? Çünkü bir şirket bir yıl yüksek temettü verip ertesi yıl ödemeyi keserse tüm planınız bozulabilir. Peki hangi sektörler öne çıkar? Genelde bankacılık, enerji, tüketim malları. Bu sektörler düzenli gelir akışına sahip olduğu için temettü konusunda güçlü adaylardır. Ama her sektörün kendine özgü riski vardır. Sadece verime değil, sektörel dinamiklere de bakın. Temettü aristokratları diye bir kavram var. Bilmem duydunuz mu? Bunlar yıllar boyunca düzenli temettü artışı yapan şirketlerdir. Yurt dışında Coca-Cola, Johnson Johnson gibi örnekler var. Türkiye'de ise Tüpraş, İş Yatırım gibi bazı köklü firmalar bu profile yaklaşabilir. Örneğin bir banka hissesinin fiyatı 100 lira. Yıllık temettüsü 10 lira. %10 temettü verimi demek bu durum. Kulağa hoş geliyor ama hemen atlamayın. Şirketin son 5 yıllık finansal raporlarına bakın. Temettü ödemeleri düzenli mi? Kar büyümesi nasıl? Borçlar şişmiş mi? Bu verileri KAP üzerinden ücretsiz inceleyebilirsiniz. Ve gelelim dikkat etmeniz gereken 3 kritik noktaya. 1. Temettü verimi yüksek diye aldanmayın. Bazen hisse fiyatı düştüğü için verim yüksek görünür. Bu bir tehlike sinyali olabilir. 2. Temettü tarihlerini kontrol edin. Genelde yılda bir ödeme yapılır ama şirketten şirkete değişebilir. 3. Uzun vadeli düşünün. Temettü yatırımı bir sprint değil, bir maratondur. Ayrıca portföyünüzü çeşitlendirin. Bu konuyu risk yönetimi videomuzda anlattık. Tek bir şirkete ya da sektöre bağlanmayın. Ve evet, finansal rapor okumak ilk başta zor gelebilir ama inanın biraz pratikle usta olursunuz. Gelelim temettü yatırımının 3. adımına. Temettü verimi ve ödeme oranı analizi. Bu adım bir şirketin temettü politikasını değerlendirirken en kritik noktalardan biri. Öncelikle temettü verimini nasıl hesaplarız? Bir şirketin hisse başına yıllık temettüsünü hisse fiyatına bölersiniz. Örneğin hisse fiyatı 100 lira, yıllık temettü 5 lira. Verim %5. Yani formülümüz temettü verimi eşittir temettü bölü hisse fiyatı çarpı 100. Bu oran yatırımınızın size ne kadar nakit getirdiğini gösterir. Ama dikkat! Yüksek temettü verimi her zaman iyi haber değildir. Birazdan anlatacağım. Şimdi gelelim ödeme oranına. Ödeme oranı şirketin elde ettiği karın ne kadarını temettü olarak dağıttığını gösterir. Örnek vermek gerekirse şirketin karı hisse başına 10 lira, temettü 5 lira. Ödeme oranı %50. Genelde %50 %70 arası oranlar sürdürülebilir kabul edilir. Ama %90'ın üzerinde ise dikkatli olun. Neden mi? Çünkü şirket tüm karını dağıtıyorsa yatırım veya kriz anında kullanacak nakdi kalmaz. Bu da gelecekte temettülerin kesilme riskini doğurur. Basit bir örnekle hisse fiyatı 200 lira, temettü 20 lira. Yani verim %10 ama ödeme oranı %95. Yani şirket tüm karını dağıtmış. Bu sürdürülemez. Başka bir şirket %4 verim veriyor ama ödeme oranı %60. Daha düşük ama daha güvenli ve sürdürülebilir bir durum. Peki nelere dikkat etmelisiniz? Yüksek temettü verimi cazip olabilir ama risklidir. Bazen hisse fiyatı düştüğü için oran şişer. Bu şirketin finansal sorunları olduğuna işaret edebilir. Ödeme oranını mutlaka kontrol edin. %50 %70 ideal ama sektöre göre değişebilir. Telekom, enerji gibi sektörlerde bu oran biraz daha yüksek olabilir. Kar büyümesi ve nakit akışına da mutlaka bakın. Yüksek verim tek başına bir şey ifade etmez. Ayrıca şirketin son 5 yıllık temettü geçmişine bakın. Temettüler düzenli mi? Ödeme oranı zamanla artmış mı? Ayrıca sektör ortalamalarıyla karşılaştırın. Örneğin bankacılıkta %5 verim normal olabilir ama teknoloji sektöründe bu oran düşük kalabilir. Son olarak temettü verim ve ödeme oranı analizi size güçlü sinyaller verir ama tek başına karar aracı değildir. Borç seviyesi, kar büyümesi, sektörel durum gibi birçok faktörü birlikte değerlendirin ve her zaman kendi risk toleransınıza göre strateji oluşturun. Ve geldik dördüncü adıma. Temettüleri yeniden yatırıma yönlendirme. Bu adım bileşik getirinin gücünden faydalanarak uzun vadede servet oluşturmanın en sağlam yolu. Yeniden yatırım neydi? Aldığınız temettüleri harcamak yerine bu parayla aynı şirketten veya başka sağlam şirketlerden yeni hisseler alırsınız. Bu durum adeta kartopu etkisi yaratır. Küçük başlar ama zamanla büyüyüp dev bir portföye dönüşür. Nasıl yapılır? 100 hisseniz var, hisse başı 10 lira temettü. Yani 1000 lira temettü geliri elde ettiniz. Bu 1000 lira ile 100 lira fiyatlı hisseden 10 adet daha alırsınız. Sonraki yıl eğer hisse başı aynı temettü verilecekse 1100 lira temettü alırsınız. Ve bu döngü devam ettikçe temettü geliriniz ve portföy büyüklüğünüz katlanarak artar. Alternatif olarak bu temettüyle farklı şirketlerden hisse alıp portföyünüzü çeşitlendirebilirsiniz. Avantajları neler? Yatırım büyüklüğü zamanla katlanır. Temettüden alınan yeni hisseler daha fazla temettü üretir. Uzun vadede müthiş bir pasif gelir kaynağına dönüşür. Özellikle genç yatırımcılar için erken başlayan her yılın getirisi katlanarak artar. Nelere dikkat etmelisiniz? Şirket kalitesi önemli. Temettünüzü finansalları güçlü ve düzenli ödeme yapan şirketlere yatırın. Peki ya vergi? Temettüden %15 stopaj kesilir. Yeniden yatırıma kalan net miktarı hesaplayın. Tamam ama piyasa koşulları, Bazı dönemlerde hisse fiyatları şişmiş olabilir. Uygun zamanlamayı kollayın. Temettülerinizi farklı sektörlerdeki şirketlere yatırarak riski dağıtabilirsiniz. Tek bir sektöre veya hisseye bağımlı kalmak yerine daha sağlam bir yapı kurarsınız. Ve unutmayın, tekrar hatırlatalım. Bu bir sprint değil, bir maraton. Sabır ve disiplinle yeniden yatırım uzun vadede servet oluşturmanın en etkili yollarından biridir. Kendi hedeflerinize ve risk toleransınıza göre hareket edin. Temettü yatırımında geldik son adıma. Uzun vadeli temettü portföyü oluşturmak. Bu adım öğrendiğimiz tüm parçaları birleştirip sağlam ve sürdürülebilir bir servet inşa etmenin temelini oluşturuyor. Nasıl başlarsınız? İlk kural riski dağıtın. Bunun için farklı sektörlerden birkaç adet temettü hissesi seçmek hem çeşitlilik sağlar hem de takip etmeyi kolaylaştırır. Neden önemli? Eğer sadece bankalara yatırım yaparsanız ve sektör krize girerse tüm portföyünüz zarar görür. Ama enerji, bankacılık, gıda, telekom gibi farklı sektörlerden hisselerle dengeyi kurarsınız. Peki ama stratejimiz nasıl olmalı? Odağınız şu üç özellikte olsun. 1. Düzenli temettü ödeyen. 2. Finansal olarak güçlü. 3. Uzun vadede büyüme potansiyeli olan şirketler. Geçmiş temettü ödemelerine, borç seviyelerine ve kar büyümesine mutlaka göz atın. Örneğin 4 hisseniz var ve her birine 1000 liralık yatırım yaptınız. Ortalama %5 temettü verimiyle yılda 200 lira nakit gelir elde ediyorsunuz. Bu temettüyü yeniden yatırım yaparsanız portföyünüz her yıl katlanarak büyür. İşte bileşik getirinin gücü ve dikkat etmeniz gerekenler. 1. Kaliteye odaklanın. Sadece çeşitlilik olsun diye zayıf şirketler almayın. 2. Portföyünüzü yılda bir kez gözden geçirin ama sık sık alsat yapmayın. 3. Piyasa koşullarını izleyin. Kriz dönemlerinde temettüler kesilebilir. Bu yüzden şirketin nakit akışı veya borç seviyesi her zaman önemli. Birkaç ipucu. Temettü aristokratlarını inceleyin. Yıllar boyunca temettüsünü artıran şirketler uzun vadede daha güvenilirdir. Türkiye'de bu şirketler sınırlı olsa da Koç Holding, Tüpraş gibi firmalar örnek gösterilebilir. Yurt dışında ise Coca-Cola, Johnson Johnson gibi şirketler bu konuda ön planda. Ayrıca neden yatırım yaptığınızı unutmayın. Emeklilik için mi biriktiriyorsunuz yoksa ek gelir mi arıyorsunuz? Amacınıza uygun şirketleri seçin ve ona göre strateji oluşturun. KAP haberlerini düzenli takip edin. Şirketlerin finansal raporlarını ve temettü açıklamalarını burada bulabilirsiniz. Son olarak bu yolculuk sabır ve disiplin ister. Bu bir hızlı zengin olma yolu değil, istikrarlı şekilde büyüyen bir servet inşa etme süreci. Planınıza sadık kalın, bileşik getirinin gücüne güvenin. Evet arkadaşlar, uzun vadeli temettü portföyü oluşturmak işte bu kadar kritik, sabır isteyen ve heyecan verici bir süreç. Temettü konumuzu özetlemek gerekirse: 1. Temettünün önemini kavrayın. 2. Yüksek temettü veren sağlam şirketleri seçin. 3. Temettü verimi ve ödeme oranını analiz edin. 4. Temettüleri yeniden yatırarak büyüyün. 5. Uzun vadeli bir portföy oluşturun. Bu adımlar borsada sürdürülebilir bir gelir yaratmanıza yardımcı olabilir. Siz temettü yatırımına nasıl yaklaşıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla yatırım içeriği için kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.